Bir bakalım da. Tabii bakalım hocam. Çocuklarımız burada gelenleri ayrıştırıyorlar. Mazotunu, şeyini, her şeyini onlar yapıyor. Dedim ki başka bir şey yapalım. İşte dün de evvelki gün konuştum, dün de konuştum onlarla ki işte bu konteyner de bizim çocuk vardı. Onlar da enkaz altından çıktılar. Bir tanesi Maraş Spor Başkanı'ydı.
Şimdi hocam arkadaşlar adına bu bir emanet.
Bir hatıra fotoğrafı. Bir de tabii ki
Bu kimin emaneti? Onun altını çizeyim. Bu Kartal isimli genç bir kardeşimizin emaneti. Ailesi bizzat geldi, arkadaşlarımıza emanet ettiler. Ben müsaadenizle emaneti okuyarak size vermek istiyorum. Büyüdükten sonra arkadaş oluruz demiş ve ismi Kartal not demiş. Bu Kartal bu notunu, bu ayıcığını deprem bölgesindeki bir kardeşimize göndermek için bize emanet etti. Bu arkadaşlarımız, buradaki gönüllüler bu emaneti size ve yönetim kuruluna takdim ediyor ve bunu deprem bölgesine Beşiktaş Jimnastik Kulübü olarak ulaştırmanızı bir görev olarak size veriyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Buyurun hocam.
Tabii çok teşekkür ederiz öncelikle. Çocuklarımızın, kaybolan çocuklarımızın hem hayalleri hem gelecekleri yok oldu. Ama bu arada da enkaz altından çocuklarımız çıktı. Onlara da inşallah destek oluruz. Onlara da koruyucu aileliği yapılır. Annesi babasını kaybedenler varsa. Hepimiz bizim çocuklarımız, torunlarımız, evlatlar, kardeşlerimiz. Bu güzel duyguyu ortaya koydunuz. Ama öncelikle gönüllülere teşekkür ediyorum. Çünkü onlar burada olağanüstü çalışıyorlar. Herkese, hepimize tekrar geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Ama hayat böyle bir sınav veriyor bize. Bazen hazırlarız kendimizi işte okullarda, orada, burada. Sonra sorular geliyor. Şimdi hayat size bazı şeyleri başınıza geliyor. Ondan sonra sınavı veriyor. Biz sınav vereceğimiz bir döneme geçtik yani. Nihayetinde bir olay olmuş. Ölümler, çok acı bir ölümler olmuş. Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diyorum. Yaralılara geçmiş olsun diyorum. Büyük bir felaketten nasıl çıkacağımız düşünmemiz lazım. Acıyı da yaşıyoruz yani. Bu acıyı hissediyoruz. Ama tabii bunu aynı zamanda da bir insani olarak da yardıma dönüştürmemiz lazım. Çünkü yapacak bir şeyimiz yok. Sadece Deprem bölgesinde olan ki 10 tane büyük bir şehirde olan insanlarımıza nasıl yardım edebiliriz? Onu da görüyoruz ki tüm Türkiye ayakta. Sadece Türkiye değil, tüm dünya ayakta. Herkes koşuşturuyor bir şeyler yapmak için. Organizasyonun tabii iyi olması gerekiyor. Duygu olarak yabancısı yerlisi fark etmiyor. Herkes koşuşturuyor. Aceleyle de bazen yanlışlar yapılabiliyor. Sağ olsun başta başkanımız ve kulübümüz, bütün yönetim de bu konuda üstün bir gayreti var. İlk günde de Vodafone'da bu organizasyonu yapmaya çalıştılar. O gün de söylemiştik. Biz de o gün ilk toplantıda oyuncularla konuştuk. Onlar da hem bireysel çalışmaları var hem de takım olarak, grup olarak destekleri var. Şimdi bu başlangıç tabii. Devamı da geleceğini düşünüyoruz. Şimdi insanlar tek başına yaşamıyor. Birlikte yaşıyoruz. Bütün duygular bize geçiyor. Onlarınki bize, bizimki onlara geçiyor. Bizim de tabii damat tarafında akrabalarımız var Hatay'da. Ama sadece onlar değil, bütün herkesin üzüldüğü, sevdiği insanlar orada. Hem enkazın altında kalanlar var, kurtulanlar var. Bunlar için sporcular var, tanıdıklarımız var. Sağ olsun herkes sorunları dile getiriyor ama şu anda yapılacak şey bu üzüntüyü paylaşırken çözüm odaklı ne yapacağımızdır. Kulübümüz de sağ olsun, başka başkan olmak üzere hem ailesi olarak hem kulüp başkanı hem yönetim olarak olağanüstü bir gayret var. Burada da şimdi bu heyecanı görüyoruz. Yani tabii ölenleri geri getiremeyiz ama en azından çaresiz durumda olanlara bir katkı yapabiliriz. Elimizden ne gelirse bunu yapacağız. Bütün Türkiye'ye geçmiş olsun, insanlarımıza geçmiş olsun. Tekrar ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bu rakam daha fazla büyümez.